Arkadaşlar tabletin soketi bozuk. Dua edin tabletim yeniden gelebilsin. Daha buz kaydı yaptıracaktım onca hesaba. Bu arada diğer hesap son altın peşindeyim bitirdim. Bir de bilgisayarın şarjı. Yani gruptan Robux'u veremeyeceğim. Zaten bir tane arkadaşımız girdi. Ama o da Enes'ti yani. Hile açmak için hesabı kaybetti. Hoppa. Allah. İşte A dört, dört coin var bunda. Sen onu da mı aldın lan? Benim yerimi aldı. Ha, ölmemişim. <clears throat> Yaşasın. Yani internetsiz oynuyorum çünkü çok fazla reklam çıkıyor. Hangisi telifli hangisi telifsiz bilmiyorum. İşim bayağı bir zor yani. Yani. Ben şunu öldürdüm. Lan. Ay zor. Sen kime artistlik taslıyorsun? Şuna bak. De de de. Hiç böyle montaj falan koysaydım telif. Telif. Zor. Oğlum o yem benim de hanginizde hangi o kuş nerede? Ebabil bir kuştur, sözünden dönen puştur. Yine birinci kah. Arkadaşlar yani telefondan olduğu için CapCut kullanıyorum. İndirin de. Oha, <laughs> üç tane ulti bastım. Niye? E. Ha, kralı öldüreceğim ben, vazgeçtim. Allah. Çok heyecan. Sen misin? Sen misin lan? Ben öldürdüm kralı.
Arkadan sıkıyor şerefsiz. Da da da. Arkadaşlar onu unutmadım, görüyorum. Şu çocuk, şu çocuk. Bunlar gerçek oyuncu değil, bunlar bot. Yani o kadar da şerefsiz değil. Bu tarıyor aga. Bitti. İki el daha var böyle. İki el mi? Üç el galiba. Üç el, üç el. <laughs> Normal dünya ilk başta gitti lan galiba. Görmedim vallahi hiç. Bu çocuğu ben sonsuza dek öldüreceğim. Çok sinirliyim ben. Ben bir garip kele olanım. Ulan. Bu ne saçma bir şans. Kral nerede bu arada? Kral nerede? Kralı öldüreceğim. Her türlü kral gerçek oyuncudur. Unutmayın bunu. Zaten gerçekten on kilim var, oha. Tabi her, herkesten iki puan çıkıyor da şerefsiz botlar botlar bir de çalıyor. Heh. Arkadaşlar herkese hava atayım mı? Son iki el kaldı. Tabii ki de CapCut'un CapCut oynuyorum. İşte bu el bitince diğer arena da gidecek. Tek arena kalacak. Hop. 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 Nasıl bir baktı lan o? Siz daha durun oğlum. Siz daha Ensar'ı görmediniz. Siz kötü Ensar'ı gördünüz. Oha bug'ı var. Oy, oy. Vuramıyorlar da lan. Arkadaşlar zıplamaya basın. Bak herkes korktu. Kaçıyorsunuz değil mi? Kaçın. Kaçmıyor. Kaçın o zaman. Var. Hoppa. Son elde artistlik taslayacağım. Evet, son elde artistlik taslama challenge.
Ben yapayım. <laughs> Oğlum kral mısın nesin? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Kaç kaç. Kaçmasını da bileceksin bu oyunda. Oğlum neden bu kadar kötü oldu şimdi son roundda ya? Kötü başladım bayağı. Ama iyidir bence. Adamım ben, adam. Lan. Sıkıntı yok. Bir şey yapacaktım ya. Neyse bir el daha oynayayım. Bu oyun çok iyiymiş. Adını, adını gösteririm birazdan. üç yüz onluk tabanca geldi. İnventory'e bakalım ya. Bir bakayım, tabanca iyiydi ama üç yüz onluk belki iyidir. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar üzgünüm, durdurma yok. En fazla keserim ben. Adam kaçmak için intihar etti. O neydi lan, öldüğümü sandım bu. Survivor oynasaydım şu an fena civaklamıştım. Diye. Oğlum sen oradan mı vuruyorsun bana? Sen ne kadar şerefsiz birisin ya. Ben yukarıdayım, ne bana kaçıyorsun? Ha, arkadaşını geçirdi. Bu, bu botlar neden akıllı? Öldüm sandınız değil mi? Hmm.
Çabuk ol lan. Şimdi burada good. Falan filan işte. Oyun şu, oyun şu. Oyun şu.